Merhaba Oğlak Burçları. Bakalım bu haftaki mesajınız ne olacak tarottan? İlk kart konu nedir, mesele nedir, onunla ilgili olacak. Soldaki kartlar ne düşündünüz, ne hissettiniz, nasıl göründüğünüzle ilgili. Sağdaki kartlar ne düşüneceksiniz, ne hissedeceksiniz ve de nasıl görüneceksinizle ilgili. Evet, bakalım. Araba kartı. Bir yolculuk olacak olabilir. Belki bir taşınma durumu olabilir. Ya da hayatınızın içinde var olan bir konuyla ilgili yolunuz, yönteminiz, stratejiniz, bakış açınız değişecek, yenilenecek olabilir. Her halükarda yeniliğin iyi şeyler getireceğini söyler araba kartı. Haricinde tabii burada çözülmesi gereken bazı meseleler varsa hani başkaları yapsın diye beklemeyin. Araba sizde, dizginler sizde. Artık oraya doğru yönlendirin bu arabayı diyor aynı zamanda. Çünkü siz raydan çıkmış bir konuyu bile yeniden rayına oturtabilirsiniz. Böyle bir potansiyeliniz, böyle bir gücünüz var. Haricinde belki de burada e, yani size uzak olan seçenekler, yani belki de bunların değerlendirilmesiyle ilgili de bir gündem e, olabilir. Bakalım ne düşünmüştünüz acaba? Ee, orada tılsım dörtlüsünü görüyoruz düşünce hanesinde. Şimdi tılsım dörtlüsünde bir gelişim durdu. Her şey durdu. Ee, çünkü işte belki de çözülmesi gereken bir şey var ama ne yapacağınızı bilemiyorsunuz ya da başkaları yapsın düzeltsin diye bekliyorsunuz ama tılsım dörtlüsünde der ki vermeden alamayacaksınız. Yani burada sizin bir harekete geçmeniz gerekiyor ama radikal bir değişiklik de önerilmez burada. Yavaş yavaş, yani bir konuda belki de yavaş yavaş bir iyileşme, bir değişiklik söz konusu olabilir. Ya da küçük bir müdahaleyle olayı çözüm, çözüme kavuşturacak da olabilirsiniz. Yani burada belki de küçük bir adım atacaksınız. Devamında size e, daha büyük bir adım atılacak mesela. E, ya da bir isteğiniz var ama karşınızdaki kişinin isteğine evet demeden kendi isteğinize ulaşamıyorsunuz gibi. Hani burada böyle bir durum var. Yani hassas bir durum elbette. Sonuç olarak burada sizin vereceğiniz kararların birçok kişiyi etkileyeceğini söyler. Yani sadece sizinle ilgili bir durum değil. Yani bunun da farkında olmanız gereken bir zaman. Ama sonuç olarak burada hani düşünmelisiniz. Yani sizi belki de rahatsız eden ya da sizi durduran şey nedir? Belki de Yani enerjinizi başka şeylere veremiyorsunuz. Kafanız takılı kaldı bir noktada. E, onu çözmeniz lazım ki e, yani başka şeylerle de ilgilenebilin ya da ilerleyebilin. Yani burada durdunuz siz yani sonuç olarak. Yani burada dediğim gibi biraz enerjinizi bu konuya vermeniz gerekiyor olabilir. Dediğim gibi araba kartında e, söylediğim gibi yani dizginleri de artık çözülmesi gereken probleme doğru yönlendirmeniz de gerekiyor olabilir. Ne hissediyorsunuz konusunda kader çarkını görüyoruz. Yani belki de burada e, yani kendiniz biraz kötü hissediyor olabilirsiniz. Çünkü kontrol benim elimde değil gibi hissediyorsunuz. Halbuki değil yani araba sizde. Ama yine de e, yani bir konuda e, sanki e, savruluyormuş gibi hissediyor olabilirsiniz. Yani bazı şeyler oluyor ya da bir konuda bir değişiklik oldu mesela. Hani içinde bulunduğunuz durumdan memnun olun ya da olmayın. Burada bir değişiklik olacak, bir hareket olacak diyor. Ama bu sizin hoşunuza gitmemiş olabilir. Çünkü belki de her şey sizin kontrolünüzde olsun istiyorsunuz ya da sizin planladığınız şekilde akıp gitsin istiyorsunuz ama bu mümkün değil der kader çarkı. Bazen istemediğimiz şeyler de olur. Yani bazen belki de istemediğimiz şeyler de güzel olur. <laughs> Yani yani bu bizim planladığımız bir şey değildir ama hiç düşünmediğimiz, hiç aklımıza gelmeyen güzel bir fırsat olabilir orada. O yüzden e, hani burada biraz belki de bakış açımızı değiştirmemiz gereken bir zamanda olduğumuzu söylüyor. Gözlemci pozisyonuna alın kendinizi artık. Yani kendinizi kontrol edebilirsiniz ama başkalarını ya da e, başka olayları değil. Yani bu şekilde düşünmeye başladığınızda kader çarkının merkezine doğru ilerleyeceksiniz ve artık e, daha fazla e, hani kendinizi savruluyormuş gibi hissetmeyeceksiniz diyor. Nasıl görünüyorsunuz konusuna gelecek olursak da gayet böyle uyumlu görünüyorsunuz aslında. Ya da ailenizle bir arada görünüyor olabilirsiniz. Ya da aileniz gibi gördüğünüz kişilerle birlikte görülüyorsunuz burada. Arkadaşlarınız, benimsediğiniz yani aileniz gibi görüyorsunuz. Arkadaşlarınız, iş arkadaşlarınız olabilir. Ya da başka bir grupla ya da bir ekip çalışması içinde tabii ki bu saydığım gruplarla ilgili olarak biraz onlara dönük olmanız gerektiğini de söyler burada. Hani sizin ihtiyaç duymadığınız ya da önemsemediğiniz bazı şeyleri bu grup üyeleri önemsiyordur. Ya da e, ihtiyaç e, o, e, duyuyordur yani o şeylere. Dolayısıyla burada onlar önemsiyorsa siz de önemsemelisiniz diyor. Burada bir motivasyon kaynağı olabilirsiniz bu şekilde. İşlerle ilgili ise daha kaliteli, daha güzel işlerin çıkması gibi bir durumda söz konusu olabilir ama yani burada daha mutlu ve bu aile bağının e, duygusal olarak kendinizi güvende hissetme, e, işte sevilip sevme e, durumlarının daha da pekişebileceği, yani bundan dolayı da hani kritik bir öneme sahip olduğunu söyler sizin tavrınızın. Gelelim diğer kartlara.
Ne düşüneceksiniz? Hanesinde değnek dokuzlusunu görüyoruz. Şimdi burada biraz dinlenmeye ihtiyacınız var gibi. Belki de bu araba kartında bahsettiğim konular hani sizi yoracak olabilir. Ondan sonra da bir geri çekilip enerjinizi toplamanız gereken bir zamanı işaret ediyor. Yani mutlaka yeniden işte beni zorlayacak, beni hırpalayacak, hem ruhsal hem de fiziksel olarak çok zorlanacağım bir zaman bu diyorsunuz belki de bir anlığına. Hani dikkatli, temkinli, tedbirli mi olmalıyım acaba diye düşünebilirsiniz ama sonuç olarak öyle bir zaman değil. Sakin olun, <laughs> rahat olun diyor burada. Yani belki de yardım teklifleriyle karşılaşabilirsiniz bu noktada. Yani siz söyleyeceğinizi söylediniz, yapacağınızı yaptınız. Artık bir geri çekilin, bekleyin diyen bir karttır. Ne hissedeceksiniz konusunda denge kartını görüyoruz. Yani burada hiçbir şeyin abartılmaması gereken bir zaman işaret ediliyor. Bunu hissediyor olabilirsiniz, seziyor olabilirsiniz. Bunu dikkate alın. Yani duygularınızı, düşüncelerinizi bunları yaşarken de, bunları ifade ederken de frene basa basa biraz ilerlememiz gerektiğini söylüyor. Çok ısrarcı, inatçı olmamak gerekiyor. Biraz düşünüp kendi içimize dönmemiz gereken, belki de hani puzzle'ın eksik bir parçası var. Acaba o nedir? Beni rahatsız eden, dengemi bozan şey nedir? Yani bunları biraz belki de e, bulmaya çalışmamız gereken bir zaman işaret ediliyor olabilir. Ne şekilde görüneceksiniz konusuna gelecek olursak da biraz kararsız görüneceksiniz gibi görünüyor burada. Şimdi tabii ki harekete geçip geçmeme konusuyla alakalı olabilir ya da iki seçenek çıkmıştır. Hangisini seçeceğim acaba? <laughs> Bununla ilgili olabilir ama hani ne yaptığınızda ya da hangi seçeneği seçtiğinizde neyle karşılaşırsınız bunu göremiyorsunuz. Karanlık kartlardan biri. Dolayısıyla burada e, harekete geçmek için uygun bir zaman olmayabilir. Hani kendinize çok yüklenmeyin diyor kılıç ikilisi burada. Hani ne kadar görmeye çalışsanız da sonuçları göremiyorsunuz ki yani. Ondan dolayı e, erteleme kararı vermenizin uygun olabileceğini söylüyor. E, yani burada belki de seçeneklerden biri kendiliğinden ortadan kalkacak da olabilir. Siz mecbur kalabilirsiniz yani buna. E, ondan dolayı ya da belki de işte size e, buradan yardım teklifleri ya da işte bir e, hamle gelebilir. E, ondan dolayı bunu beklemenize fayda olabilir. Ama mutlaka iki seçenekten biri seçilecekse de garanti olanı seçin. Yani bilginizin olduğu seçeneği tercih edin der kılıç ikilisi. Ama sonuç olarak böyle bir o karar verememenin sıkıntısı görünüyor gibi gözüküyor burada. Ama her halükarda yani araba kartı merkez kart burada. Yani güçlü aslında bir güçlü ve avantajlı bir zamanda olduğunuzu söyleyebiliriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.